İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cannondale'in çok güzel şehir bisikletlerini inceleyeceğiz. Fiyat performans açısından çok uygunlar. Ee, yanımızda Quick altı ve Quick dört modeli var.
Ee, özelliklerine geçmeden önce şundan bahsedelim. Cannondale üst seviye bir marka.
Evet.
Ee, dizaynlara baktığımızda da hani güzel, sevimli bir görüntü sunuyor. Neon renkler kullanmış. E, fiyat açısından baktığımızda da yani fiyatına göre e, diğer markalar gibi güzel bir performans sunuyor. Şimdi e, aralarında da bir farklar var. Fiyat farkı da var.
Cannondale Quick dört, e, Quick altıya göre biraz daha üst seviye. Yani ufak tefek değişiklikler var aslında. Çok fazla da bir şey değişmiyor ama önce e, grup setinden başlayayım. E, Quick dörtte e, Deore var arkada. Yine dokuzlu. E, onun dışında ondan farklı olarak karbon e, maşa kullanılmış. Yine Cannondale'in. Alüminyum kadro. Önde e, alt üst vites aktarıcısı. Frenler Cannondale'in V freni. E, Quick dörde göre Quick altının farklarını da senden alalım.
E, açıkçası kadro olarak aynılar ama e, benim Quick dörtte gördüğüm kablolar kadro içine gizlenmiş.
Evet.
Daha güzel bir görüntü ortaya çıkar.
Yani açı olarak, kalite olarak kadro aynı. Kablolar kadronun içinden geçiyor, bunun dışından geçiyor.
Aynen o şekilde. İşte maşadan dolayı mesela biri alüminyum maşayken biri karbon maşa kullanmış. Ee, aktarıcıya bakarsak da ön aktarıcı aynı. Ayna kol birebir aynı. Frenler de aynı hatta. Sadece bunda Acera kullanılmış arka aktarıcı olarak. Onda da Deore kullanılmış. Ayrıca e, Cannondale'de bahsetmemiz gereken bir özellik daha var. E, kadro özelliği. Bunlarda save teknoloji adında bir teknoloji kullanılıyor. Bu teknoloji de titreşim engelleme teknolojisi oluyor. Tabii rigidliği bozmadan bir titreşim engelleme teknolojisi oluyor bu.
Yani bunu Cannondale'den farklı bir markada kullanamıyor çünkü patentli bir teknoloji.
Aynen öyle.
Ayrıca YouTube'da yine save teknoloji diye aratırsanız e, ayrıntılı videoları da var. Yani genel olarak baktığımızda Quick dört ile Quick altının tek farkı vites ve e, maşa. Yoksa diğer kadro, jant, fren, vites bütün aksamlar aynı gibi gözüküyor. E, tabii aralarında karbon maşa ve set değiştiği için ağırlık farkı da oluyor. E, Quick dört on buçuk kilo civarında, e, Quick altı da on bir kilo civarında. Şimdi özelliklerini saydık. Yani şahsen ben bu özellikleri saydığımda ne bekliyorum biliyor musun? Yani bu segmentte bir şehir bisikleti için işte jantları, lastikleri de kaliteli, yani Schwalbe falan her şeyin güzel, iyisi kullanılmış. Benim kafamda üç, üç bin küsuratlı rakamlar geliyor ama fiyatı çok uygun geldi gerçekten. Quick dördün yani karbon maşalı bir şehir bisikletinin, Deore vitesli bir şehir bisikletinin fiyatı iki bin yedi yüz lira.
Evet.
Yani gayet uygun. Ee, alüminyum maşalı, işte Acera setli bir şehir bisikletinin de, yani Cannondale markasından bahsediyoruz. Ne kadardı fiyatı?
Evet. iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz lira. Ayrıca e, Cannondale'in ömür boyu kadro garantisi de var. Hani X markasının aynı paraya belki şu bisikleti iki buçuğa alırsınız. Hani iki altı yüz değil de iki buçuğa alırsınız. Hani büyük ihtimal yine iki altı yüz falan olacak. Çok bir şey fark etmez ama yani burada bir Cannondale kalitesi söz konusu ve ömür boyu kadro garantisi var.
Evet. Evet.
Gerçekten çok fiyat performans açısından ben başarılı buldum.
Olmuş.
Aynen olmuş.
Evet. Ee, birkaç detaya da ben değineyim unutmadan. Mesela elcikler de oldukça rahat, güzel elcikler kullanılmış. Ee, bu elcikler dışında da kablolar dikkatimi çekti. Kablo olarak e, jagwire markası kullanılmış. Bu markanın da oldukça pahalı olduğunu biliyorum. E, bu detaylara da önem vermesi tabii güzel olmuş.
Arkadaşlar bu iki sevimli arkadaşı Quick dört ve Quick altıyı biz çok beğendik. E, tavsiye ederiz. Umarız sizin için de faydalı olur. Ayrıca e, Instagram ve Facebook sayfalarımızı da beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Oradan da zaman zaman duyurular yapıyoruz, fotoğraflar paylaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.